Bu bizim ilk alkolümüz, sonrasına bakacağız.
Bir abi almaya gidiyoruz. İnşallah sabaha görebiliriz. Allah'a emanet olun.
Ne anlatayım başka?
Meçkodi, Meçkodi.
D J, D J.
Ortam biraz değişik. Harbi kapacağız.
Ne evleniyor ne?
Ezgi ablanın kardeşinin arkadaşları. Niye bu kadar yakından çekiyorsun Can? <laughs> Biraz fazla.
Burada öyle gözüküyor da bu geniş aç.
Semih'i tanımam etmem. Semih kimdir bilmem. Ben kız tarafıyım. Başka da bir şey söylemem. Terzioğlu. Yalan onda, sahtekarlık onda, düzenbazlık onda.
Bir gül, bir gül.
Ne anlatayım başka?
Abisi ben kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım.
Sevdalı gaye şeyin ama vamakının.
Düğün bitti, ben de bittim.
Canım düğün bitti ama biz de bittik biliyor musun?
Arkadaşlar ne içtik, nasıl koptuk bilmiyorum ama çok fena koptuk, çok güzeldi. Kapat.